Evet, deterministik envanter modellerinden birincisi, en temel modelimiz temel ekonomik sipariş miktarı modeli. EOQ ile gösteriyoruz biz bunu kısaca. Bu modelden bahsedeceğiz bu videoda. Şimdi öncelikle modelin varsayımları şu şekilde. Dönem başına talep deterministik, yani kesin olarak biliniyor ve talep hızı sabittir. Bir dönem boyunca D kadar talep olursa T dönemde talep hızı D çarpı T kadar olacaktır. İkincisi, siparişler eşit aralıklarla verilmekte. Şu şekilde düşünebiliriz. Başlangıçta Q kadar sipariş verdik. Talep deterministik olduğu için belli bir seviyeye kadar gelecek. Yani tükenene kadar T zamanda ve tedarik süresi sıfır olduğu için de stok tükenmesine izin vermiyoruz. Q kadar sipariş vereceğiz. Siparişler anında elimize ulaşacağı için tekrar Q seviyesine çıkacağız. Şimdi üçüncü olarak malın fiyatı sabittir. Tedarik süresi sıfır ve sipariş edilen malın hemen işletmeye geldiği varsayılıyor. Ve stok tükenmesi de söz konusu değildir. Yani burada ürün sıfıra düştüğü anda stok tükenmesine izin vermiyoruz ve hemen sipariş veriyoruz. Sipariş verdiğimiz gibi ürünler hemen elimize ulaşıyor. Tekrar Q seviyesine çıkıyoruz. Ve benzer şekilde tekrar satışlar başlıyor. Sıfıra geldiğimiz zaman T sürede bunları tüketiyoruz. Tekrar sipariş veriyoruz. Tekrar Q süresine vesaire. Bu şekilde envanter zaman grafiğini çizebiliriz burada. Şimdi sipariş sayısı, ondan bahsedelim. Sipariş sayısını N ile göstereceğiz. Şunlar her bir dönem, mesela yıllık olarak düşünelim tamamını. Yılda kaç kez sipariş verileceğidir. Yılda kaç kez sipariş verilecek? Biz bunu ne ile gösteriyoruz? Örneğin yıllık 2400 birim sipariş verirsem ve her seferinde 200 birim sipariş verdiğimizi varsayalım.
Ne olacak bu durumda? Yılda kaç defa sipariş veririm? 2400 bölü 200'den 12 kez sipariş vermiş olacağım. 12 kez sipariş vermiş olacağım. Dolayısıyla n eşittir yıllık talep bölü her seferinde verilen sipariş miktarı. Yani yıllık talep D olduğuna göre her seferde sipariş verilen miktar da Q olduğuna göre n eşittir D bölü Q biçiminde ifade edebilirim. Şimdi şu şekilde şurası elde bulundurmayı düşünecek olursak siparişler deterministik olduğuna göre, talep deterministik olduğuna göre şurada Q bölü 2 seviyesi ortalama stok düzeyi olacak. Burası ortalama stok düzeyi. Çünkü Q kadar sipariş verdim. Deterministik olduğuna göre yavaş yavaş ürün sıfıra ulaşacak ve dolayısıyla Q bölü 2 ortalamada Q bölü 2 tane kadar ürünü elimde bulunduruyorum demek aslında bu. Ve bir de siparişler arası süreden söz edecek olursak siparişler arası süre T idi. Bir yılda 12 defa sipariş verilirse Ayda bir defa, yani 1 bölü 12 yılda bir sipariş verilir. Genel olarak aslında bunu şöyle de yazabiliriz. T eşittir sipariş sayısına bölerek 1 bölü n olacak. Dolayısıyla sipariş sayısı da D bölü Q olduğuna göre buradan T eşittir Q bölü D olarak elde edilecek. Yani T zamanda bir Q kadar sipariş verilir. Şimdi aslında bizim bu T zamanda Q kadar sipariş vermenin maliyetini biz minimize etmek istiyoruz. Bunun için toplam maliyet zaman grafiğini bir çizelim. Nasıl yapacağız onu da? Bunları göz önünde bulundurarak öncelikle toplam maliyeti belirleyelim. Toplam envanter maliyeti eşittir. Ne olacak bu? Yıllık sipariş maliyeti artı ürünleri satın alacağımız için yıllık satın alma maliyeti artı yıllık elde bulundurma maliyeti.
Şimdi buna göre bir grafik çizecek olacak olursak yıllık toplam maliyet için şu şekilde toplam maliyeti TC ile göstereceğiz kısaca ve bunun verilen sipariş miktarına göre grafiği. Şimdi satın alma maliyeti sabit varsayımlarına göre. Dolayısıyla her bir dönemde veya her bir zaman için satın alma maliyeti sabit olacak. Burası satın alma maliyeti. Biz bunu P ile gösteriyoruz. Elde bulundurma maliyeti. Şimdi diyelim ki Q yıldız kadar, Q kadar sipariş verdiğimiz zaman elimizde az ürün varsa elde bulundurma maliyeti az olacak, çok ürün varsa çok olacak. Dolayısıyla şu şekilde bir elde bulundurma maliyeti söz konusu. Elde bulundurma maliyetini biz H ile gösteriyorduk. Ve sipariş maliyeti. Sipariş maliyeti de ne kadar fazla sipariş verirsek o kadar fazla maliyet yaratacak bize. Dolayısıyla Q yıl, yani sipariş sayısı arttıkça toplam maliyet artacak. Dolayısıyla şu şekilde bir grafik ile gösterebiliriz bunu da. Şu şekilde sipariş maliyeti. Bunu da K ile gösteriyoruz. Dolayısıyla toplam maliyeti burada ifade edecek olursak tam şu noktada toplam maliyet şöyle bir eğim gösterecek.
Şu nokta, minimuma ulaştığı nokta bizim için optimal sipariş miktarı olacak. Bunu da Q yıldızla göstereceğiz. Burası minimum maliyet noktası. Minimum toplam maliyet noktası. İşte bu minimum toplam maliyet noktasını verecek olan Q yıldız bizim ekonomik sipariş miktarımız olarak çıkacak. Burası da toplam maliyetin minimum olduğu düzey olacak. Şimdi maliyet bileşenlerini tek tek ifade edip toplam maliyetin minimum olduğu yeri yazmaya çalışalım. Bunun için toplam maliyet Q'nun, yani sipariş miktarının bir fonksiyon olduğu için şu şekilde ifade edebiliriz. Toplam maliyeti TC ile gösterdik. TC ve bu bir sipariş miktarının bir fonksiyonu eşittir. Yıllık sipariş maliyeti. Sipariş maliyetini K ile gösterdik. Dolayısıyla kaç defa sipariş verecek? Sipariş sayısı N eşittir D bölü Q idi. Dolayısıyla bir defa sipariş vermenin maliyeti K olduğuna göre N defa sipariş verirse K çarpı D bölü Q yazabilirim. Artı elde bulundurma maliyeti, yıllık satın alma maliyeti. Önce yıllık satın alma maliyetini yazalım. Yıllık satın alma maliyeti, ürün fiyatı sabitti. Dolayısıyla ürün fiyatı P birim fiyatı D kadar, talep kadar sipariş vereceğiz. Artı yıllık elde bulundurma maliyeti. Yıllık elde bulundurma maliyetini H ile gösteriyoruz. Çarpı ortalama Q bölü 2 kadar ürün elimizde kalacağına göre H çarpı Q bölü 2. Ortalama elimizde bulundurduğumuz ürün miktarı kadar olacak. Dolayısıyla biz bu maliyet fonksiyonunu minimum yapan o az önceki grafikteki minimum noktanın hangi Q yıldıza karşı geldiğini hesaplamam gerekiyor. Bunun için bunun birinci türevini, Q yıldızın birinci türevini, T maliyet fonksiyonunun Q'ya göre türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim.
Kısmi türev yapıyorum. Bunun türevini alırsam 0 eksi K çarpı D bölü Q'nun karesi. Burada Q'ya bağlı hiçbir şey yok. Artı 0 artı, buradan türevini alırsam H bölü 2 eşittir 0 yaparsam, bu sadeleştirmeleri, işlemleri yapacak olursam buradan Q'nun karesi eşittir 2K çarpı D bölü H elde edilir. Buradan bunun pozitif karekökü Q eşittir karekök içerisinde 2 çarpı K çarpı D bölü H'ye eşit olacak. Ben buna artık Q yıldız diyorum, yani ekonomik sipariş miktarı. T de neydi? Q bölü 2 olduğuna göre, Q bölü D olduğuna göre arada geçen zaman 1 bölü T eşittir 1 bölü N'den, burası N'i yerine koyacak olursak D bölü Q'dan Q bölü D yapacak. Dolayısıyla ekonomik sipariş miktarım Q yıldız olduğuna göre Q yıldız bölü D olarak ifade edebilirim. Yorum olarak da şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki her T sürede, şuraya yazalım. Her T zamanda Q yıldız kadar sipariş verirsek toplam maliyet minimum olur. Toplam maliyet minimum olur. Her T sürede Q yıldız kadar sipariş vermem gerekiyor. Buralar siparişler arası geçen süreler. Stok tükenmesine izin vermiyorum. Başlangıçta Q yıldız kadar sipariş veriyorum.
Bu ürün satılıp sıfır noktasına geldiği zaman siparişler anında elime ulaşıyor. Sipariş veriyorum tekrar Q yıldız kadar. Benzer şekilde devam ediyor grafik ve dolayısıyla talepler deterministik olduğu için ortalama elde bulundurma miktarım Q bölü 2 kadar oluyor. Buna göre de eğer Q yıldız eşittir karekök içerisinde 2KT D bölü H kadar sipariş verirsem T zamanda toplam maliyeti minimize etmiş oluyorum. Bununla ilgili olarak bir sonraki videoda örnek problemler çözüp bunların nasıl uygulandığını göreceğiz.